O zaman sizden birisi fıtratınızla konuşuyor hocam Kur'an-ı Kerim her şeyden öte. Bakınız şimdi İsra e, suresinde birinci ayetteki mevzu İsra olayı e, ve İsra'ya eklenen işte kitapta orada e, Miraç konusu. Şimdi e, bazı programlarda da rastlıyoruz. E, malumunuz böyle e, gerçeği diye böyle bir e, çalışma e, yaptım.
İsra ve Miraç gerçeği hocamızın diğer bir çalışması bunlar.
Epey de vaktimi almıştı bu çalışma ve çıkan neticede şu: bizim geleneksel algıda peygamberimizin gökyüzüne, öteler ötesi aleme götürüldüğü ve Miraç diye mucizevi bir olay yaşadığından bahsedilir değil mi hocam?
Evet.
Ee, peki Enam otuz beşi okudunuz hocam. Ne diyordu orada? Göğe yükselsen de onlar yine sana inanmazlar. Bunun anlamı nedir hocam? Buna biz e, ilahiyat literatüründe mefhumu muhalifi deriz. Yani bu Osmanlıca deyimle de söylersek e, tersinden alırsanız, alırsak demek ki göğe yükselmemiş hocam peygamberimiz. Bu kadar basit. Bakınız ayet var ortada. Keza e, sen göğe merdiven çıksan ve oradan onlara kitap getirsen de onlar yine sana asla inanmayacaklar.
Gözlerimiz büyülendi diyecekler.
Evet ve gözlerimiz büyülendi diyecekler. Peki şimdi Emre Hocam ne çıktı ortaya? Vahiyden gittiğimiz zaman demek ki Resulullah'ın hiç gökle falan alakası yokmuş. Ee, Resulullah yukarıya doğru hiç gitmemiş veya e, tünel kazıp yerin içerisi, içerisine de gitmemiş.